Kalaycıoğlu Mescidimizin restore edilerek yeniden ibadete açılması çalışmalarını yapan Kocasinan Belediye'mize, özellikle de şahsında belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Burası tabii ki hem merkezde olması sebebiyle hem de sürekli olarak Kocasinan Belediye'mizin önünde olması sebebiyle misafirlerimizin, vatandaşlarımızın geldikleri zaman günlük namazlarını kılabilecekleri nezih bir mekan haline geldi. Bu sebeple belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Halkımıza da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
18. yüzyıldan kalma bir tarihi bina, bir mescit, Allah'ın evi, Beytül Haram. Tabii ki bize düşen yanıyla kültürel değerlerimize sahip çıkmak, her türlü kültürel değerimize sahip çıkmak, bir sonraki kuşaklara, gelecek nesillere bunların aktarılmasına katkı koymak, işin içerisinde olmak bizim bir görevlerimiz arasında yer alıyor. Ama burası tabii ki Allah'ın bir evi, Allah'ın mescidi olması hasebiyle de bizim bu konudaki hassasiyetimiz hem toplumsal hassasiyet hem kişisel bizim hassasiyetimiz olarak da bir kat daha artıyor. Yıllardır burada hizmet edilmiş, yıllardır insanlar burada ibadet etmişler. Mescit olarak hizmetini yürütmüş olan bir yer ve bizim kuşaklarımıza kadar gelmiş, taşınmış. 18. yüzyıldan buraya kadar 200 yılı aşkın bir yıldır ayakta kalan bir eser. İnşallah bu yapı daha nice yıllarda mescit olarak, ibadet yeri olarak hizmet etmeye devam edecek. Biz bu konuda buraya katkı koyarak, bu tarihi eserimizi koruyarak, korunmasında katkı koyarak, bir sonraki nesillere aktarılmasına katkı koyarak bize düşen bir vazifeyi yerine getirdik. Tabii biz sadece bu eseri korunmakla kalmayacağız. Bundan sonra ilçemizde bulunan birçok eserin korunması noktasında katkı koyacağız, yardımcı olacağız. İnşallah yeni nesillere, yeni kuşaklara bu bizim ecdat yadigarı eserlerimizin, medeniyet dünyamızın köşe taşları olan bu eserlerimizin korunmasında ve bir sonraki nesillere şahitlik etmesi noktasında çalışmalarımız, gayretlerimiz devam edecek. İnşallah hayırlı hizmetler yapılır, hayırlı hizmetler olur. Biz de bu hayırlı hizmetlerin içerisinde bir parça olursak ne mutlu bizlere diyorum. Hayırlı uğurlu olsun, şehrimize hayırlı uğurlu olsun, ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki burada bu içinde bulunduğumuz yerlerde yıllar öncesinde birçok mahalle vardı. Onları aşkın mahalle vardı Sayın Müftüm. Evet. Onu aşkın mahallenin içerisinde muhakkak ki bu ve benzeri birçok mescit var idi ama bunlardan sadece birkaç tanesi bugün burada ayakta. Bunları daha sonraki kuşaklara da aynı şekilde ayakta devam ettirebilmek de ciddi bir görev olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu görev devam edecektir. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah. Tekrardan diyorum.
Hocam bir bakabilir miyiz?
Evet, bizdesiniz.